alemin. Amin. Katına ellerimizi açtık. Bizleri katından boş çevirme ya Rabbim. Amin. Ya Rabbel Alemin, ya ilahel alemin. Amin. Bu su kuyusunun Amin. açılmasına vesile olan Amin. Azerbaycan'daki hayırseverlerimize, hayırseverlerimizden de razı Amin. ol ya Rabbim. Amin. Karabağ şehitlerimize de rahmet eyle ya Rabbi. Amin. Onların ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Amin. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Makamlarını ali eyle ya Rabbi. Resulullah'a komşu eyle ya Rabbi. Amin. Iki millet tek devlet olan Türk-Azerbaycan kardeşliğini de Amin. ahirete kadar daim eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel alemin yediren, içiren, şifa veren sensin ya Rabbi. Amin. Bu su kuyusundan abdest alan, içen kardeşlerimize de Şafi ismi hürmetinle şifalar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbim أطعم من أطعمنا هذا هذا الطعام. آمين. آمين. ورزقنا رزقا لن تبور آمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. أمين. أمين. آمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. آمين. اللهم اغفر وارحم وحفظ, وحفظ صاحب الطعام. آمين. والآكلين. آمين. والمن سعى فيه. آمين. واليمين.